Köylüler daha gelmedi falan değil. Organize işler bunlar.
Evet, evet. Hayır, tam tesadüfen burada olursa çok ayıp olur. Çok cici bici bir kız.
Ne diyor?
Şuraya kadar değil mi? Yaktınız mı? Ha, Bunların hayatını söndürsen.
Dur şöyle yapayım. Olacak işte böyle verdiğimiz.
Azrail o.
Vallahi. Geçen geç.
Kim ki o adam?
O iyi bir adam.
Ha, yabancı. Çekilsin daha iyi. Tamam mı? Hadi yat yatağına. Adam çok kötü hasta.
Vallahi
Bunlar 25 tane şey geliyor, kurtarıcı geliyor.
Doğrudur. Bilirim yani.
Kendilerine elektriği keseceğim diye hala.
Yok hala ben Söylemiyoruz diye.
Teyze ne yaparsa serbest. Siz hiçbir şey yapmayın.
Allah da kimseye Allah'ım yoksuz etmesin. Allah kimse.
Ya tamam ama gerçekten Türkiye'de de yoksul var ya.
Kimselerde değil. Var. Onlar o yandan geliyor işte.
Ya bak senin torununa bak.
Kendine.
Camiyle ilgili konuştuk ya şimdi.
Tamam o zaman yukarıdaki
Baksana yengesi. Ellerini sıcak mı çocuğum? Ellen giden ısıcak baba. Hı? Biz böyle hemen var büyük şuraya oturalım. Gel bakayım. Bunlar böyle.
köylü yavaş yavaş gelmeye başladı. Ve artık öyle elektrik yapabileceğiz, yolu da kapatacağız.
Burada da işte kadınlar kılıyordu namaz. Şimdi işte namaz kılacak yerimiz bir şeyimiz yok.
Aha geldiler. O aşağıya inelim o zaman. Tamam gör gerçekten. Her tarafı delik deşik etmişler.
Siz iyi bir araştırma.
Ben de vallahi geçmiş olsun.
Ben çıkıp duracaksın gari koca televizyona çocuğum.
Artık şöhret olacak. Bak şimdi bu cami olmasa yarın sen ölsen biz seni nerede yıkayacağız?
Caminiz yok.
Camimiz yok işte, olunan yerde okunuyor. Mevlidlerini evde okutuyoruz. Bize yaptırsın işte oraya edeceğine, bize yaptırsın başbakanımız. Çocuklar namaza diye aşağı köylere gidiyorlar. Burada olsa alem iki tane geli kıla, öyle değil mi çocuğum, evlerine gide.
Kaç yıldır bu cami böyle peki?
O belki 20-25 senedir böyle.
Gel.
Ben oraya bir yere gar olan beni çıkamam.
Biz bunu okutturduk Ege Üniversitesi'nin. 1200 tarihinde burası Selçuklar zamanında bir tadilata girmiş. Bu caminin en büyük özelliği de minaresiz 7 camiden biriymiş burası. Ve yaklaşık olarak 20 sene öncesine kadar bu cami çok güzel bir şekilde kullanılan bir camiymiş. Ama tabii köylü buraya bakımını olmadığı için bu tarihi camimiz bu hale gelmiş. Sağ olsun Başbakanımız duymuş, ta Ankara'dan Seferihisar'ın ilçelerindeki inek bağlanan yerlere kadar üzüntüsünden televizyonlarda dile getirmiş. Ama bizim buralara artık inek de girecek hali yok. Domuzlar yuva yapıyor. Geceleri bazen biz buradan kovalıyorlar köylüler. Ama da artık yapacak da bir şey yok herhalde. İnşallah vakıflar buraya bir el atar. Bu tarihi güzel bir camimiz. Bunu kurtarırız. Keşke Kültür Bakanlığımız duysa da burayı gelip cennete çevirse. İnanıyorum duyarsa da gelip burayı bir cennete çevirecek. Ve burayı biz de yardımcı olmak istiyoruz. Köylü olarak da yardımcı olmak istiyoruz. İnşallah bu camiyi ayağa kaldırmak istiyoruz. Başbakanımızı açılışına davet ediyoruz. Burada artık insanların namaz kıldığı, cenazelerini başka köylerde gidip kıldırıp da buraya getirip gömmeleri değil, burada kendi camisinde, kendi tarihi eser camisinde bu işi yapmak istiyoruz. Yani tabii ki insan, başbakanımız üzülüyor. Ta Yunanistan'daki vatandaşına bile üzülüyor. Başbakanım duysa kesinlikle bizlere de çok üzülür.